Ben bir açılış konuşması yapacaktım. Bir çekilebilir misin? Vallahi bak nefes alamıyorum. Lütfen bir çekilir misin? Nefesim kesildi.
Önce ben geldim, sen çekil.
Oğlum manyak mısın? Bunun öncesi mi öncesi mi olur? Lan çek şu önümdeki şeyi ya. E, tamam bak ben bir adım öne doğru gidiyorum. E, evet tamam. E, haydi. Ya bir tane de akıllı adam bulsun beni ya. Ya bir çekil şuradan ya. Ya çekil. Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen e, kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek verirseniz çok sevinirim. Böyle yukarılardan bir esinti var, bir şey var. Lan ben nasıl çıktım buraya? Lan kim çıkarttı beni buraya? Ya arkadaş şurada bir hikaye yazalım diyorum. Yani başıma gelmedik şey kalmıyor ya. Ee, arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Bakalım bugün bugün başıma neler gelecek. Yani çok merak ediyorum neler gelecek başıma benim bugün. Şşt, gel aşağıdaki bir yardım et de ineyim şuradan hadi. Gerçekten hiç saygı kalmamış. İnsan bir hoş geldin der, nasılsın der, bir yerin ağrıyor mu der, aç mısın der, üşüdün mü diye sorar. Yok, hemen geçin işe çalıştırın değil mi? Hemen çalıştırın insanı. Belki üşüdüm, belki karnım ağrıyor, <laughs> belki başka bir şeye ihtiyacım var. Neyse ya, zevkli gelmeye başladı. Şöyle şuralardan da alayım. Oh, oh, tamam topladık. <laughs> Hızımı alamıyorum. Çok zevkli bu. Çok güzel, çok eğlenceliymiş bu. Vallahi hızımı alamıyorum. Taraflara doğru git. Çekil önümden. Size dokunmamış bu karlara. Vallahi çok tatlı görünüyor. Arkadaşlar mükemmel bir şey bu ya. Ya kesinlikle bunu denemeniz gerekiyor. Ee, şu tarafları da almak istiyorum. Çok, çok güzel görünüyor bunların hepsi. <laughs> Çok eğlenceli, çok güzel. <laughs> Oho, şuraları da alayım bir. Tamam. Oo, çok zevkli ya. Gerçekten çok hoşuma gitti bu benim. Ee, şu oyun alanına geçmek istiyorum. Tarih yazacağım buraya. Tarih yazacağım. Bak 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 bak. Dur dur bir, bir saniye. Ha! Oh, sıyırdım. Evet aldım. Vallahi aldım. Al sen. Aa, alamadım alamadım alamadım. Ya dur bakayım hangisini alsam hangisini dur. Bir, bir, bir saniye dur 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 dur. Aa! Ee, kardan adam alınmıyormuş arkadaşlar, evet. Ya aslında ben bu işin ehliyim de yani bu oyunu çok güzel oynuyorum da yani etrafımdaki insanlar şimdi kıskanırlar, nazar falan değer, bir daha oynayamam diye böyle yapıyorum. Yoksa öyle yeteneksiz falan değilim. Gerçekten bak yani inan bak. Bak lütfen Allah sen ne olursun bu sefer boğma. Zaten üşüdüm, ayaklarım üşüdü, ellerim üşüdü, belim üşüdü, her yerim üşüdü zaten.
Gir de şuradan bir tane kendine ayakkabı al.
Allah sıcacık olacak ayaklarım, vallahi sıcacık olacak ayaklarım. Bir dakika ya. Lan, la benim hiç param yokmuş ya.
<laughs> No, no, no.
Lan manyak adam. Paraylaydı madem niye o zaman beni buraya gönderdin? Tövbe yarabbim ya. Haydi kızım yardır bak. Seninle dalga geçenler utanacaklar. Devam et bak, sol tarafa geç. Sol tarafta çok güzelleri var. Devam et bak, oraya hiç dokunmamışlar. Oradan daha çok alabileceksin. Haydi kızım, haydi yavrum, yapabilirsin bunu. Bak bu oyunu tekrardan oynamamız gerekiyor. Ne kadar çok güçlü olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Haydi yavrum, haydi aslan parçası. Huhu, çok güzel ya. Vallahi çok güzel ya. Bayılıyorum ben bu işe ya.
Şu ayakkabıyı almak istiyorum. Evet. Bir de kürek mi alsam? Allah'ım paraya bak ya. Ya oğlum ben, ben fakirim fakir. Lütfen ya, gerçekten fakirim ben ya. Ya şunu yüzüme vurup durmayın ya. Sıcacık ayakkabılarımla birlikte oyun nasıl oynanılır bir görün. Çekil önümden. Çekil. Bak şimdi bak, izle izle, gönderiyorum. Evet evet evet, sağ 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 sağ, evet sağ sol sol. Ha, evet. Tamam bak o, o anı da alacağım. O, tamam, dur dur alamadım. Alamadım dur. Dur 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 bir, bir dakika. Bir, bir, bir saniye dur. Dur. Sola sola sola. Ha, sağ sağ sağ. Sağ. Oğlum sağın orası mı? Sol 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 sol. Lan ben sana sol demedim mi ya? Ya daha sağını solunu bilmiyorsun sen ya. Nasıl geçeceğiz biz bunu ya? Ee, arkadaşlar ben daha yeniden topumu hazırlarken lütfen siz de videoyu beğenip e, kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bak vallahi bu sefer de sağını solunu bilemezsen yani bir bilmiyorum, dön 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 dön. Dur bir, bir, bir sağ sağ sağ. Ha, ha, aferin. Bak orada bir şey var, onu al. Al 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 al. Kardan adam alma. Alma onu. Dön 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 dön. Ç- çabuk ol ya. Ya bir dakika. Bir, bir saniye. Dur Allah aşkına ne olursun ya. Ya bak vallahi çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum. Kardan adamdan uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Ha, evet. Evet evet evet. Evet diye paketini de alamadık la. La gitti va, altını da alamadık la. <laughs> Oğlum hiçbirini alamadık biz. Dümdüz gidiyoruz vallahi var ya. Vitesi boşa salmış gibi gidiyoruz ya. Sağ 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 sağ. Baba ondan uzak dur. Bak bu tamam ha. Al onu al al. Ha, oh, Allah bereket versin. Bir iki bir şey aldık gene yani var ya. <laughs> Tamam baba oradan uzak dur, onlardan uzak dur. Ya adlarını da bilmiyorum ben onların hiçbirinin. Ta, tamam de, devam et devam et. Bak bak çok güzel gidiyorsun. Gerçekten bak çok güzel gidiyorsun. Bu sefer oldu. Vallahi billahi bu sefer oldu ya. He he, ben demedim mi size bu sefer geçeceğim diye. <laughs> Ya arkadaş ne kadar güzel oynuyorum ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Ya gerçekten var ya şu an kendimle gurur duyuyorum ya. Altını da aldım ya, zengin oldum. Vallahi billahi zengin oldum ya. <laughs> Ağaca, ağaca dikkat et, ağaca dikkat et. Heh, tamam tamam vallahi geçtik tamam. Tamam da dur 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 bir dakika yavaş yavaş. Ağaca dikkat dikkat, ağaca nerede çıktı bu ağaçların hepsi ya. <laughs> Ya işte kardan adam kardeş. Yani burada hiç misafirperver insan görmedim. Aç mısın değil misin diye soran görmedim. Yani sen iyi birisine benziyorsun. Kim kalıyor bu evde? Yani şöyle içeri girsem birazcık ısınsam falan yani nasıl olur ki yani? İzin verirler mi ki? E sen ne zamandan beridir burada duruyorsun? E şu atkıyla şapkayı falan verseydim ben birazcık ısınıverirdim. Ne olurdu yani, ölür müydüm? E, tuvalet var mı acaba? Yani çok soğuktan çok çişim geldi de benim yani söylemesem bir dakika kullansam.
Merhaba, selamun aleyküm kardeş. Ben e, bir tuvalet var mı acaba? Yani soğuktan çok tuvaletim geldi de benim.
Yok.
E, peki siz nereye yapıyorsunuz sorma sahip? Bu ne ya böyle? Vallahi çalış babam çalış, çalış babam çalış. Anca çalışıyoruz, başka bir şey yaptığımız yok. E sonuç? Bir tane iki tane çift ayakkabı verdiler, o kadar. Ya benim bir sürü ihtiyaçlarım var ya. Ya ne demek yani sadece bir çift ayakkabı ya? Ya ben başkaca tuvalet istiyorum ben. Karnım acıktı benim. Karnım burnum ağrıyor. Her yerim ağrıyor benim. Bak yavaştan <sniffs> burnum akmaya da başladı benim. Hasta oluyorum. Al al al, veriyorum veriyorum al. Allah aşkına al, onu da al. Şuna bak, verdiği paraya bak ya. Ya verdiğim para bari bir halta yarasa ya, o da yok ya. E ne olacak, bir daha mı çalışacağım ben? Ha, yardır babam yardır. Ondan sonra vay efendim miniş söyleniyor. Vay efendim miniş onu diyor bunu diyor, isyan ediyor. Ederim tabi. Karın tokluğuna çalıştırmıyorsunuz bile. Karnım bile aç benim ya. Karnım aç, karnım. Bahane ya. Vermeyeceğim o tefeciye ya. Vermek istemiyorum arkadaşım ya. Ben karımı alacağım. Güzel güzel gideceğim, oyunumu oynayacağım ya. Bu ne böyle ya? Zaten verdiği de doğru düzgün bir para da değil ya. En azından ben oyunumu oynamış olurum ya. Çık şuradan. O ne ya? Oğlum nasıl bir ateş var sende? O ne? La kar topumdan uzak durur musun lütfen ya? Zaten zorundan toparladım ben bunu ya. Bir de erimesini istemiyorum arkadaşım ya. Çekil, oyunumu oynayacağım ben ya. Evet, bütün altınları toplayacağız arkadaşlar. Evet, dur, göremedim ya bir anda, dur bir saniye dur. Aa çok güzel, çok güzel ilerliyor. Al onu, al. Alamadı gerizekalı. Alsana diyorum sana ya. Ya şunu bir alsana ya. Altını al valim. Oh, buradan bütün altınları toplayacağım. Zengin olacağım. Gideceğim kendime bir sürü şey alacağım. Bir sürü şey alacağım kendime ya. Şu, şunu da alıyorum. Evet. İşte budur ya. Ya var ya bak, beni böyle sinirlendiriyorsunuz. Gaza geliyorum ben ondan sonra da ya Rabbim ya. Ya ne kadar güzel oynuyorum ben böyle ya. Ya var ya, o çok güzel oyun oynuyorum ben ya Rabbim ya. Yani kendimle gurur duyuyorum ya. Bak ya bak ya, ne kadar güzel oynuyorum ben. Al onu da al, aferin sana. <laughs> Ya arkadaş ya. <laughs> Sen nereden çıktın lan? Ama sen daha önceden alınabiliyordun. Almıştım ben daha önceden. Neden böyle yaptın sen şimdi ya? Ee, buradan bu oyunun yapımcı arkadaşına söylüyorum. Lütfen e, düzgün bir yere tuvalette koyarsan çok sevinirim. Yani e, hava çok soğuk, bak kar yağıyor görüyorsun. Yani e, gerçekten ben çok sıkıştım arkadaşlar. Yani şuradan bir bulmam lazım. Benim bir çıkışı bulmam lazım arkadaşlar. Neyse, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay.